Görevlerimin hepsini tamamlamak için son maç dostum.
Hadi girelim.
Görevlerimi tamamlayınca sizlerle beraber açacağız. Bakalım ne çıkacak.
Neler olacak? Bay bay.
Harika bir şekilde maçtayız şu anda. Ödüllerimizi görmek istiyorsanız like atıp abone olun.
Biraz sonra.
Savaşın ortasındayız şu anda.
Öleceğim yardım.
Gel gel. Ha, ben gebertim zaten.
Ya.
Ve geldim. Şimdi sen kaç bakalım geriye.
<laughs> Ben geliyorum, bekleyin.
Tamam.
Onların üstlerine atlayacağım.
Şuna dondurabilirsin.
Tekme atacağım onu.
Dondu dondu dondu.
Öldü.
Tamam. Savaş bitiyor. 12 kişi arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Yardımdayım yardımda. Kaç kaç kaç. Hadi geber.
Aha.
Geber. Geberdi.
Dur onu ben öldüreyim.
Yendik. Yaşasın. İlk önce bu ödülleri alıyoruz dostlar.
Evet, ben aldım.
Şimdi 23 nereden nereye? 19'dan 23'e kadar güzel bir hediye alıyorum.
Ben de 18'den 21'e kadar gelmişim.
Evet. 30 kredi kötü.
10 elmas, Ender,
Hiçbir şey çıkmayacağına eminim.
1000 kredi, Ender.
Evet.
Tabii ki.
Hepsi ender olacak. Bye bye.